Anne.
Ha canım.
Ya bu kol düğmeleri ne? Odamda buldum.
Ben koydum. Babanın aksesuarlarının arasından çıktı. Nereden bulmuşsa onu. Ona hiç yakışmaz, çok hafif kalır. Daha çok senin tarzın.
İyi.
Bekri Bey.
Arif gece ondan sonra eve girilmeyecek demedim mi oğlum?
Efendim önemli olduğu için rahatsız ettim.
Özgür. Hadi sen odana çık. Hadi aslanım. Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Ne oldu?
Tamam çık.
Bekri ne oldu?
Ferhat organ mafyasıyla çatışmış. Galiba Orhan ölmüş.
Ne? Ne organ mafyası, ne çatışması, nereden çıktı bu?
Bilmiyorum Muteber. Bilmiyorum ama öğreneceğim. Telefonum nerede benim?
Hasta yakını kimler acaba?
Ne oldu?
Ameliyat için bazı evrakları imzalamanız gerekiyor. Benimle gelin lütfen. Siz hastanın neyi oluyorsunuz?
Annesi.
Tamam, bu bilgileri dolduralım lütfen. Siz?
Babasıyım.
Tamam, şurada. Aa, sizin kan grubunuz sıfır negatif. Sizi kan bağışı için alabiliriz.
Tamam ben de geleyim o zaman.
Alo, efendim abi.
Ferhat ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Orhan'a ne oldu?
Davetten çıktık abi. Ceylan Hanım'ı evine bırakıyordum. Gittiğimizde oğlunun kaybolduğunu öğrendik. Yardım etmek istedik. Orhan'la Zafo da geldi. Çocuğu bulduk çok şükür. Ama Orhan'ı kaybettik.
Hiç tanımadığın biri için kendini riske atıyorsun. Yetmiyor, bütün düzenimizi riske atıyorsun. O da yetmiyor, en iyi adamlarından birini kaybediyorsun. Olmadı Ferhat. Yakışmadı.
Abi yüz yüze konuşalım.
Konuşalım bakalım. Konuşalım. Allah'ım ne oluyor ya? Müdürüm nasılsın? Evet evet, benim de yeni haberim oldu. Görüşmemiz lazım. Emniyette misin sen? Tamam. Tamam, geleceğim ben de.
Basına duyurmamak lazım bu işi. Zaten millet dedikodu yapmak için yer arıyor. Tedbirini al hemen.
Bu sefer tersi oldu işte. Ferhat batırdı, temizlemesi bana kaldı.
Nasıl karışmış Ferhat bu işe?
Yani bir kadının çocuğunu kaçırmışlar galiba. O ara bir çatışma çıkmış. Bizimkiler de çocuğu kurtarmış ama Orhan'ı kaybetmişiz.
Kimmiş bu kadın Allah aşkına?
Bilmem.
Neyse ne, kimse kim artık. Ama aklım almıyor gerçekten. Ferhat gibi her adımını dikkatli atan bir adam. Hem kendini hem en iyi adamını ateşe atsın. Ne kadınmış.